Adalet Bakanlığı tarafından Eyyübiye Belediyesi'ne tahsis edilen Şanlıurfa eski cezaevi gerçekleştirilen törenle yıkımına başlandı.
bin dokuz yüz altmış sekiz yılında Şanlıurfa'nın Eyyübiye ilçesine bağlı on ikiler Mahallesi'nde inşa edilen Şanlıurfa eski E tipi kapalı ve açık cezaevi, iki bin yirmi üç yılı Mart ayında meydana gelen sel felaketi sonrası kapatıldı. elli yedi yıllık cezaevi kapanınca mahkumlar da Hilvan ilçesinde yapılan yeni cezaevi ile çevre illerde bulunan cezaevlerine nakledildi. Akıbeti merak konusu olan Şanlıurfa eski cezaevi Adalet Bakanlığı tarafından Eyyübiye Belediyesi'ne tahsis edildi. İlçe belediyesi ise yıkılacak cezaevinin yerine gençlik merkezi, eğitim alanları, yeşil alanlar, çocuklar için oyun grupları ve dinlenme alanları içeren bir millet bahçesi yapacak. Eyyübiye Belediyesi cezaevinin yıkımı dolayısıyla tören gerçekleştirdi. Törene Belediye Başkanı Mehmet Kuş, AK Parti Şanlıurfa İl Başkanı Mehmet İlhami Günbegi, Eyyübiye İlçe Başkanı Süleyman Ergün, meclis üyeleri, kurum müdürleri ve çok sayıda vatandaş katıldı.
Dili olsa da konuşsa. Kim bilir neler yaşandı burada. Kim bilir neler. Böyle sıkıntıların yaşandığı, problemlerin yaşandığı, belki hasretlerin çekildiği dört duvarı şimdi büyük bir projeyle, büyük bir vizyon projeyle, bakanlığımızın desteğiyle, Sayın Cumhurbaşkanımızın onayıyla, belediye başkanımız inşallah gençler için, yarınlar için umut olacak, ışık olacak bir e, merkeze, bir tarihi bir şeye dönüştürecek inşallah burayı.
Geçmişten bugüne cezaevi dediğimiz bölgenin çok ciddi anıları var. Hem içimizde hem üzerimizde. O günde on ikiler Mahallesi'nin, Eyüp Nebi Mahallesi'nin, Muradiye, Şık Maksut Mahallesi'nin, Hacı Bayram Mahallesi'nin park sorunu vardı, eğitim alanları sorunu vardı. Hakeza bugün de aynı sorunları, aynı sıkıntıları yaşıyoruz. Ve sağ olsun Türkiye Büyük Millet Meclisi Başkan Vekilimiz Bekir Bozdağ'ın Şanlıurfa'daki Şanlıurfa'ya ilk teşriflerinde biz kendisine durumu arz ettik. Cezaevi alanının Eyyübiye Belediyesi'ne tahsis edilmesi yönünde kendilerine sunumumuzu yaptık. Ve sağ olsunlar ilk talimatları cezaevinin tahsisinin Eyyübiye Belediyesi'ne yapılması noktasındaydı. Ve elhamdülillah bugün de hep birlikte bu ana şahitlik ediyoruz. Ben buradan özellikle bu alanın tahsisini gerçekleştirmek olan çok kıymetli Türkiye Büyük Millet Meclisi Başkan Vekilimiz Sayın Bekir Bozdağ, Adalet Bakanımız Sayın Yılmaz Tunç'a, çok kıymetli milletvekillerimize, il başkanımıza ve emeği geçen herkese buradan sonsuz şükranlarımı iletmek istiyorum.
Kıymetli hemşehrilerimiz, kıymetli Hazirun, şu an yıkılacak olan bina sadece bir bina yıkımı değil, aslında bir tarihin hüznü, kederi, yaşanmışlıklarının bitimi ve geleceğe yönelik, geleceğimizle ilgili bir yatırımın oluşması için buradayız. Şöyle ki, Eyyübiye Türkiye'nin en genç nüfusuna sahip Şanlıurfa'mızın en genç nüfusuna sahip ilçesi. Şimdi en genç nüfusa sahip ilçesinde yapılması gerekenler, gençlik merkezleri, oyun alanları, kütüphaneler, okullar ve benzeri geleceğe yatırım anlamında olması gereken projeler. Başkanımızdan Allah razı olsun. Başkanımız iki üç yıldır buranın devri için çalışmalar yapıyordu. Sayın Bakanımız, Sayın Milletvekillerimiz destek oldu. Bizler karınca kararınca destekte bulunduk ve şu anda bu cezaevinin yıkımı ve beraberinde geleceğe yatırımla ilgili siz Hazirun'la birlikte buradayız.